Ustalarımız bu şekilde hazırlar.
Adana'da başka yerde göremezsiniz efendim.
Adam geliyor bundan bir tane yiyor. Kendimi diyor çok mutlu hissediyorum diyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Yumuşacık.
Ne dana ayağı herhangi bir şey kullanmıyoruz.
Adana diyebiliriz yani. <laughs>
Adana Seyhan Midye Kuyu Kokoreç'ten herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kokoreç yiyeceğiz. Evet, bu kokoreçin özelliği kuyuda yapılması. Kuyu kokoreçte kokoreç nasıl yapılıyor o konuda ustamızdan bilgi alacağız. Şimdi ustamızın yanına doğru gidiyoruz. Ocağımız bir bir buçuk saattir yanıyor. Kuyunun uzunluğu da yaklaşık bir buçuk metre.
Şu an tek tek hepsini güzelce kuyumuzun içine doğru sallıyoruz. Bunlar e, fabrikada sarılıp geliyor bize. Bizde dana olmaz.
Yüzde yüz kuzu.
Adana'da fabrikada sarılıyor. Onlar getiriyor, bırakıyorlar.
Adana'da sizden başka yapan var mı?
Hayır, tekiz. Kuyu kokoreçin özelliği meşe odununda kazan içerisinde beş buçuk saatte dinlenmesi, yağlarını falan bırakması, tertemiz olmasıdır. Son kokoreç salkımımızı da indiriyoruz. Kuyudan çıktıktan sonra isteyen müşterimiz olursa bir gün sonra gelip bizden alabilirler. Kendileri evde pişirebilir.
Ne kadar mesela bir tanesi tahmini?
Tahmini kilosuna göre ayarlıyoruz onu.
Kilosuna göre
Şimdi bir rakam vermek uygun olmaz. En önemli nokta kuyunun kapağının kapanması. Ben buradan bakayım. Şu an kapağı kapattık. Mühürleme işlemine geçiyoruz. Mühürlemeden sonra açıldığı an kuyu biter. Türkmenbaşı Ali İzzet Begoviç Bulvarı tekiz ve iddialıyız. Herkes buyursun yesin. Kuyu kokoreç. Adana'da başka yok. on beş otuzda açıyoruz. on altı otuza doğru kokoreçimiz yemeğe hazır. Kapanış süremiz sıfır iki. Hafta sonları bu saat e, sarkabilir. Ortalama iki, yani talebe bağlı, malın durumuna bağlı, kokoreçlerin bitimine bağlı. Genelde standart olarak iki kez yakıyoruz. Çünkü gelip kuyu kokoreçten kokoreç yiyenler yani müdavimiz oluyorlar. Kuyudan çıktığı zaman yumuşak olduğu için doğranmaz, dağılır. Buzdolabına koruz. Oradan çıkarır çıkarır. Gördüğünüz gibi e, hizmete sunarız.
Bir yan Siirt'in örneğin ya da Bitlis'in.
Evet.
Bu kuyu kokoreç Adana'lı mı?
Ankara diyorlar, İzmir diyorlar ama kesin bilemiyorum. Adana diyebiliriz yani.
<laughs> Artık bundan sonrası beş buçuk saat beklememiz. İçeri düşse dahi hamur olduğu için sağlığa bir zararı yok ama toprağın olabilir.
Beklemeye geçiyoruz. Ben saat on bir on ikiye doğru buradayım. Yan tarafta kuyu midye kokoreçte kokoreçler kuyuya atıldı. Onların pişmesini bekliyoruz. Saat on bir on ikiye doğru orası pişecek. Ondan sonra kuyudan çıkacak. O anda da biz Adana'nın en meşhur şırdancılarından şırdancı ya da midyeci Güngör'ün yanına geldik.
Midyeci. Aynen, güler midye, şırdancı Güngör.
Evet. Güngör Usta merhaba.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Vallahi abi sağ ol. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkürler. Şimdi şırdancı Güngör ya da Güler midye mi diyelim?
Evet.
Kim?
Nasıl oluştu? Kim? Abi şöyle söyleyeyim, ben bin dokuz yüz doksan iki Ceyhan doğumluyum. Asıl mesleğim hemşirelik. sekiz sene boyunca yaptım. Acil tıp teknisyeniyim. iki bin on bir mezunuyum. Ailemin maddi durumunun sıkıntılı olmasından dolayı hem hemşirelik yapıyordum hem de geceleri tablaya çıkıyordum, midye satıyordum. Sonra sosyal medyayla tanıştım. Adana'da e, benden önce midyecilik yapanlar vardı ama benim kadar popüler olup da sosyal medyada gündem olan kimse yoktu. Biz Türkiye'de ilk e, olan kaya midyesini getirdik. Ondan sonra sıcak midyeyi yapmaya başladık tablada yaptığımız dönemde. üç dört sene boyunca barların önünde, dükkanların önünde geceleri yağmur çamur demeden midye satmaya devam ediyordum. Sonra bulunduğum yerin az ilerisinde boş bir dükkan vardı. Herkes diyordu bir dükkan aç, bir dükkan aç, kokoreci de koy içine güzel olur diye. Ondan sonra o dükkanı kiraladık. beş seneden belli biz orada sizlere böyle değerli müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Güler Midye çatısı altında. Orada hem kokoreç yapıyoruz hem midye yapıyoruz. Sıcak, soğuk midye. Kokorecin de çeşitlerini yapıyoruz. Atom kokoreç yapıyoruz, çedarlı kokoreç yapıyoruz, sucuk, köfte. Yelpazeyi de biraz genişlettik orada. Bu şekilde orada hizmet vermeye devam ediyoruz. Benim normalde aklımda şırdancılık yapma fikri vardı ama altyapısı olması gereken bir şey. Şimdi benim kayınbabam da sakatatçılık e, ve kesim yaptıkları için onlar e, onlar aracılığıyla şırdancılık yapıyorum. Kayınbabam yapıyor, ben satıyorum. Yani hesap o ona döndü. Şimdi biz ham maddeyi ondan alıyoruz. Biz kendi imalatımızı kurduk. Şırdanımızı, mumbarımızı, karnımızı, kırkatımızı, bütün ürünlerimizi kendi imalatımızı hazırlıyoruz. Saat öğlen dörtte dükkana getiriyoruz. Akşam saat altı dediğimizde akşam servisi bu şekilde başlıyor. Bizde gece e, saat bire kadar hizmet var. Birden sonra zaten ürünümüz kalmıyor. E, birden sonra da servisi kapatıyoruz. Sabahlara kadar çalışma yapmıyoruz. Onun da üstüne vurgulayayım.
Anladım.
Hem ekip açısından hem kendi açımızdan hem de kendimize biraz zaman ayıralım diye bu şekilde.
Anladım. Hemşirelikten e, midyeciliğe geçtiniz.
Evet.
Midyecilikten şırdancılığa geçtiniz. Şimdi sırada ne var?
Evet. Sırada vallahi Allah büyük. Allah bize güç kuvvet verdiği sürece aklımızda bir ton proje var. Böyle gözlü karın yiyebilirsiniz. Bizim kulaklı olarak tabir ettiğimiz kırkatlardan yiyebilirsiniz. Her koyunda bir tane çıkıyor. Aynı şırdanın içi gibidir, pirinçlidir. Ayrıyeten böyle normal işkembe dolmalarımız vardır. Tümdür. dört beş parçaya bölünerek hazırlanır. Dana şırdanımız da var.
Doyumsuz olanlar için. Adam geliyor bundan bir tane yiyor. Kendimi diyor çok mutlu hissediyorum diyor. Ortalama iki iki buçuk saat kadar pişiriyoruz biz. Normal şırdan şu an güncel fiyatı altmış beş T L bizde. Adana piyasasında da altmış lirayla seksen lira arasında oldu. Ama dana şırdanı yüz T L. Bedava. Adam geliyor, iki kişi oturuyor, bir tane danaya giriyor gidiyor. Bakıyor keyfini ondan sonra. Ben de günde bundan on beş yirmi tane yapıyorum. Şöyle kuzu şırdanlarımız var. Kuzu şırdanlarımız orta boy ve büyük boy olarak zaten vardır. Yani geliyor adam bazen şırdan sevmiyor. Sadece böyle kırkat da yiyebiliyor. Pek nadirdir böyle kulaklı kırkat bulmak.
Bunun fiyatı ne kadar?
Şu an bunun da güncel fiyatı otuz T L. Her gün tezgahımızı ustalarımız bu şekilde hazırlar. Ortalama bir buçuk saat kadar şırdan pişer, yarım saat dinlenir, müşteriye ikram edilir. Şırdan koyunun midesi. Şırdanın içerisinde pirinç var, salça var, pul biber var, kimyon var. Bir de biz içerisine iç yağ kullanıyoruz. Bunun o da şırdanı hem lezzetini hem de aromasını arttırıyor ve suyun rengini dengeliyor. Pek nadir bulabileceğiniz şeylerden biri. Gösterim çoğu yerde var ama biz işkembeden et damar yapıyoruz. Bu da şeker hastalarına özel. Mesela pirinç yemeyen, diyette olan, şeker hastası olan müşterilerimiz için böyle et damarlarımız da var. Ekmek arası da yiyen var ama bunun sadece şöyle yaklaşalım, böyle suyunu üstüne döktürüyor. Limon sıkıyor, çorba niyetine içen de var. Bastıra bastıra üstüne söylüyoruz. Sadece ama sadece kuzu kellesinden biz paça yapıyoruz, çürük yapıyoruz ve karışık paçamız var. Asla ne dana dili, ne dana yanağı, ne dana ayağı herhangi bir şey kullanmıyoruz. Bizim paçamız orijinal. İlk böyle Adana'da içilen böyle yağlı mis gibi paçalar var ya, onlardan. Günlük kuzu kellesini biz haşlarız. Gece çıkar. İşçilerimiz onları güzelce temizler. Dilini, yanağını, çürüğünü, gözünü, beynini o şekilde buraya getiririz ve servis ederiz. Özellikle de bizden gelip karışık paça içmelerini mutlaka tavsiye ediyorum. Bizim mumbar satışımız çoğu yere göre e, bayağı fazla. Çünkü kiloluk mumbarımız var. bir kilogram mumbar bizde üç yüz T L. Normal porsiyonda yüz on T L. İkinci kazanımız. Burayı mumbarcı Güngör yapayım, kırk katçı Güngör yapayım ama şırdancı Güngör yapmayayım dedim. İşte bazı sebeplerden, bazı olaylardan dolayı dedik hadi böyle olsun. Ondan dolayı adımız Şırdancı Güngör kaldı.
Hayırlısı olsun diyelim. <laughs>
Aynen öyle. Abi ben bugün size her şeyden öneriyorum. Hangisi hoşuna giderse ondan yiyebilirsin. Yanına bir tane böyle yapraklı kuzu şırdanı koyuyoruz. Benim tabir ettiğim gibi akpak böyle mis gibi bembeyaz işkembe dolması ekliyoruz. Onun yanına bu şekilde kulaklı kırkat ekliyoruz. Bu şekilde de sizlere ikram edeceğiz. Doyum tabağı oldu abi. Bu şekilde yüz elli lira ve çok ucuz. Abi bunu geliyor adam oturuyor, pirincini çıkarır, etini yiyor. Evine gittiği zaman keyifli, mutlu bir şekilde uyuyor.
Beğeniyorsunuz. Afiyet olsun, yarasın.
Çorba da iç oğlum.
Mumbar vallahi ben sana...
Bu arada biz hastayız. İyileşmek için bu çorbadan içiyoruz.
Öyle mi?
Tabii. Hasta olunca adres burası.
Geçmiş olsun diyelim, afiyet olsun diyelim aynı şekilde.
Teşekkür ederiz.
Baharat olarak da pul biberle kimyon öneriyoruz ama üstüne isot atmak isteyenler de oluyor. Limon sıkmak isteyenler de oluyor. Tercih meselesi. Ben öyle de seviyorum, böyle de seviyorum. Asıl ana maddesi kimyonla pul biber.
Pul biber.
Normalde aslında pul biber de girmez. Zaten içinde pul biberi falan var.
Öyle mi?
Hafif kimyon atacaksın.
Bismillah diyerek başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Evde şimdi eskiden annelerimiz, eşlerimiz falan yaptığındaki tadın aynısını yakalamaya çalıştık biz burada. Sıradan mumbar değil.
Ben o tadı hissettim.
Sıradan mumbar değil. Ben yok.
Yani övmek için söylemiyorum. Gerçekten o tadı ben hissettim yani.
Ben mumbarımı övüyorum diye demiyorum. Bunu herkes söylüyor, bizim müşterilerimiz. Evde annemiz, eşimiz, çocuğumuz nasıl yapıyorsa yediğinde aynı tat. Bizden geliyorlar, bunu alıyorlar, tencereye dolduruyorlar, evine götürüyorlar. Misafirlerime ikram ediyorum.
Önceden söylesem ben tencerede gelirdim.
Eyvallah. Tabii her şeyini koyuyoruz. Bazen buradan alıp eve götürüp tereyağı koyup ev fırınlayanlar da varmış. Söylüyorlar mesela.
Şimdi saat on biri ya da on iki bekleyeceğiz. Buradan tekrar kokoreç yemeye geçeceğiz.
Kimyonlarımızın içine tuz koyuyoruz. O acılığı kimyonun hamlığını alsın diye daha ayrı bir lezzet katıyor. Ondan da bilginiz olsun.
Ellerinize emeğinize sağlık. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın diyelim.
Her zaman bekliyoruz.
Eyvallah, çok sağ olun.
Kuyuya saldığımız salkım kokoreçlerimiz şu an kuyudan çıkmaya hazır. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü. Adana'da başka yerde göremezsiniz efendim. Çukurova'da yok. Lezzet Festivali. Kızartmaya bırakacağız yarım saat kadar.
Ben de bitti diye sevinmiştim falan diyormuşum. <laughs>
Ortalama altı saat pişti. Yarım saatte kızartmaya bıraktık hocam kokoreçlerimizi. Şu anda hazır. Görmüş olduğunuz gibi hocam kokoreçlerimiz kızardı. Biz bunları bugün dinlendireceğiz. Kendini çekecek. Yarın hazır.
Şimdi bunu, bunun kilosu ve tanesi ne kadar?
Harika midyelerimiz. Allah.
Adet olarak sekiz, kilo olarak dört yüz lira. Sıcak ve soğuk seçeneklerimiz mevcuttur.
Harika.
İlk defa geliyorum. Gerçekten kokoreçi lezzetli ve arkadaş da az önce yorum yaptı zaten. Yiyimi yumuşak, yani lezzeti yumuşak, çok sert değil. Harika bir tat var. Beğendik, gerçekten güzel. Teşekkür ediyorum Ahmet Hocam.
Yarasın, yarasın kardeş.
Şimdiye kadar yemiş olduğum en iyi.
Serdar arkadaşımızın yeme içmeyle arası yok değil mi?
O pek sevmez ama ben daha çok seviyorum. Ama en çok sen seviyorsun. O ayrı bir olay da.
<laughs> Ama ben size ayak uydurmaya başladım. Normalde ben size böyle değildim. <laughs> Yarasın.
Güzel lezzetleri bulup tatmak bizim ayrıcalığımız.
Teşekkür ederim.
üç sene önce biz burayı açtık. Adana'da kuyu kokoreç yapan tek iş yeri biziz. Sarımlarımız özeldir. Bize has sarılır. Ya biz de elimizden geleni yapıyoruz. Zaten sarımlarımız İzmir'e yakın bir sarımdır. Şırdan, midye, mumbar, paça, sucuk ekmek.
Soğutmadan yemeye başlayalım.
Yani, yani kokoreç sıcak yenir.
Bismillah diyerek başlıyoruz.
Siz yediniz. Sıra bizde.
Tadına bak, harika. Yumuşak çıtır.
Kesinlikle.
Aynen.
Koku yok, yumuşak, lezzetli.
Şimdi İzmir usulünün özelliği şu şekilde diri olması değil mi?
Aynen. İri kıyım hocam.
İri ve diri.
Aynen. Ağızda dağılır.
Yumuşacık.
Kesinlikle.
Gerçekten güzel. Ben beğendim.
Afiyet olsun hocam. Teşekkür ederiz.
Ellerinize emeğinize sağlık.
Çok sağ olun.
Noktayı burada koyuyoruz. Bir diğer mekanda, bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.